Merhaba, ben Doktor Gökhan Kutlar. Kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle artık Büyük Anadolu Hastanesi Merkez Şubesi'nde göreve başladım. Kısaca size kendimden biraz bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Ankara doğumluyum. İlkokulu ve ortaokulun birinci ve ikinci sınıfını Ankara'da tamamladım. Ortaokulu ve liseyi Tokat'ta tamamladım. Tokat Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldum. iki bin altı yılında Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesinden tıp diplomamı aldım. Yine iki bin altı yılında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde kulak burun boğaz ihtisasına başladım. iki bin on bir yılında ihtisasımı tamamladıktan sonra Samsun Gazi Devlet Hastanesi'nde çalışmaya başladım ve yaklaşık iki yıl boyunca orada hizmet verdim. iki bin on dört ila iki bin on yedi yılları arasında on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde hem uzman olarak hem de yardımcı doçent olarak görevlerde bulundum. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ndeki görevimden sonra yaklaşık dört buçuk yıl boyunca yine Samsun'da bir özel hastanede hizmet verdim. Ağırlıklı olarak baş boyun kanserleri ve onların cerrahisi, kulak hastalıkları, ileri derece kulak hastalıkları ve endoskopik sinüs hastalıkları üzerine yoğunlaştım. Baş boyun kanserlerinin mikroskopik, endoskopik veya açık cerrahileri üzerine çalışmalarım oldu. Yine kulak cerrahisinde hem işitsel implantlar hem de kulak hastalıklarının hemen hemen ileri derece hastalıkları da dahil ilgi alanım oldu. Kulak hastalıklarının da işitsel implant hem de ileri derece kulak hastalıkları üzerine çalışmalarım oldu. Endoskopik hastalıklarda da sinüs hastalıklarında, burun hastalıkları üzerine de çalışmalarım oldu. İlgi alanım sıklıkla böyle. Bundan sonraki mesleki hayatımı Büyük Anadolu Hastanesi'nin merkez şubesinde devam ettireceğim. Size sağlıklı günler, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.